6. Sınıf Din Kültürü Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 14 Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 6. Sınıf Din Kültürü Ders Kitabı Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa 14 paylaşalım. Müjdeleyiciler ve uyarıcılar olarak peygamberler gönderdik ki peygamberlerden sonra insanların Allah'a karşı bir bahaneleri olmasın. Nisa Suresi 165. Ayet. Bu ayetten hareketle peygamberlerin gönderiliş amacıyla ilgili neler söylenebilir? Arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap: Bu ayet, peygamberlerin Allah'ın rahmetini insanlara ulaştırmak, doğru yolu göstermek ve insanların sorumluluklarını yerine getirmelerine yardımcı olmak amacıyla gönderildiğini vurgular. Peygamberler, insanları Allah'a yaklaştırırken, aynı zamanda insanların kendi seçimleri ve eylemleri sonucunda karşılaşacakları sonuçları da bilinçlendirmek için görev almışlardır. İşaretleyelim. Aşağıdaki isim listesinde Kur'an-ı Kerim'de bahsedilen peygamberlerin adlarını bulup işaretleyiniz. Cevap: 6. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı sayfa 14 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.